Herkese merhaba. Müptedi Mustafa YouTube kanalına hoş geldiniz. E bugün salı. Salı günleri kitap önerisi, özlü bir hikaye ve birkaç da mesaj vermek istiyorum her zamanki gibi. İnşallah görüşmeyeli iyisinizdir. E, elimden geldiği kadar farklı alanlarda yerli ve yabancı kitap önerilerini sunmaya, istifadenize sunmaya devam ediyorum. Ee, video çekmesi benden, destek olması, paylaşması, insanlara önermesi sizden. Umarım faydalı oluyorumdur. Şimdi öncelikle videonun konusuna ve kitap önerisine geçmeden önce buradan beni izleyen sevgili takipçilerim, dostlarım ve kardeşlerimin, malum Müslüman bir ülkeyiz. Tüm İslam aleminin Berat Kandili'nin mübarek olmasını diliyorum ve seneye inşallah Berat Kandili'ni evlerde değil de bu ilkbahar mevsiminde dışarılarda olmayı temenni ediyorum ve Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Evet, zor zamanlardan geçiyoruz. Biliyorsunuz Ramazan ayına da çok az kaldı. İnşallah Ramazan ayında her şey düzelmiş. İnsanlar sanki böyle yeşilliklerin, park bahçelerinin üzerinde, değil mi? Böyle piknik tadında iftar yapmayı da Allah herkese nasip etsin. Şimdi özellikle Berat Kandilinizde tebrik ettikten sonra malum e, önemli bir yazarın bir kitabını bu salı gününe ayırmam gerekiyordu. Çünkü iki Nisan'da biliyorsunuz ölüm yıl dönümü olan ve sosyal mecralarda belki de kitaplarıyla, ben dahil özlü sözleriyle paylaşım rekorları kırmış, aramızdan iki Nisan'da ayrılmış, değil mi? Sabahattin Ali'nin bir kitabını sizlere sunmak istiyorum. Öncelikle kitabımızın hangisi olduğunu söyleyelim. Aranızda bu kitabı okumuş olanlar vardır. Ee, bu kitap gerçekten beni çok e, etkiledi. Çok değerli bir kitap. Öncelikle şöyle göstereyim. Sabahattin Ali'nin Sırça Köşk kitabı. Bugün ölüm yıl dönümü olması nedeniyle e, bu değerli yazarın belki öldükten sonra kıymeti anlaşılmış, belki öldükten sonra telif haklarının sona ermesiyle birlikte kitapları insanlara hızlı bir şekilde ulaşmış bir yazar. Devlet desteğiyle yaşadığı dönemde Almanca öğrenmek üzere yurt dışına gönderilmiş, çok iyi tahsiller yapmış, e, hapishaneye girmiş, birçok bir takım sıkıntılar yaşamış ve iki Nisan günü e, kendisine rehberlik eden bir arkadaşıyla Bulgaristan'a e, kaçmak üzereyken e, rehberlik eden kişi tarafından öldürülmüş bir insan. Tabii Sabahattin Ali'nin özellikle özlü sözleri sosyal mecralarda, Twitter'da çok dönüyor. Kitapları çok okunmaya başladı. Özellikle Sırça Köşk kitabını ben neden sizin istifadenize sundum? Çünkü kitabı Sırça Köşk yazınca kitabın baştan sona böyle o dönemlerde biliyorsunuz Osmanlı döneminde Osmanlı topraklarında bin dokuz yüz yedide dünyaya gelmiş bir insan Sabahattin Ali. Ee, ve e, böyle bir köşkte geçiyor. Tamamı böyle bir roman zannetmiştim ama oysa ki okuyanlar, yani bu videoyu izleyip ya ben bu kitabı okumuştum diyenler şunu diyeceklerdir. Peki gerçekten böyle mi? Hayır, küçük küçük hikayeler şeklinde roman gibi farklı konuların ele alındığı ama sonuna doğru Sırça Köşk ismini aldığı enfes bir hikayeyle e, bizlere e, ışık tutan e, ve kitaba da bundan dolayı ismini veren çok değerli bir yazarın Sabahattin Ali'nin Sırça Köşk kitabını okumayanlara tavsiye ediyorum. Şimdi özlü hikaye geçmeden önce ölüm yıl dönümü olması nedeniyle ben de çok sevdiğim bir sözünü burada sizlere okumak istiyorum. Sabahattin Ali şöyle demiş. Halbuki ne şeytanı azizim, ne şeytanı. İçimizde şeytan yok. İçimizde aciz var, tembellik var, iradesizlik, bilgisizlik ve bunların hepsinden daha korkunç bir şey. Hakikatleri görmekten kaçmak itiyadı var. Sabahattin Ali. Gerçekten çok beğendim bu sözünü. Bu sözünü Müptedi Mustafa, yani Mustafa Altıntaş olarak da Twitter hesabımda da paylaştım. Çok güzel reaksiyon aldı. Tabi burada içinde bazı Osmanlıca kelimeler olması dolayısıyla aranızda anlayamamış arkadaşlar, kardeşlerimiz olabilir. İçimizdeki aciz var demek, içimizde bir aciziyet, yani içimizde bir yapamama, böyle kendini bir şey zannedememe duygusu var diyor. E tembellik ve iradesizlik ve bilgisizlik. Evet, çok tembel bir toplum olduk. İradesizlik gösteriyoruz ve bilmediğimiz halde her şeyi biliyor davranıyoruz. Ve bunlardan hepsinden daha korkunç bir şey ki Sabahattin Ali dediği gibi hakikatleri görmekten kaçmak itiyadı, yani bu yönde bir eğilimimiz var. Gerçekleri görmek istemiyor. Masallarla, e, özlü edebi sözlerle kendimizi kandırma ihtiyacı duyuyoruz. Düşünebiliyor musunuz? O yıllarda bile aslında bin dokuz yüz kırklardaki bir sözün iki bin yirmide hala aynı etkiyi gösteriyor olması ve böyle değerli bir yazarın bunu öngörüyor olması da çok enteresan değil mi? Şimdi gelelim özlü hikayemize. Biliyorsunuz kısa yoldan insanların çok başarma, e, zengin olma ve güçlü olma hayalleri var. Oysa ki e, her şey bir sabır gerektiriyor. İşte bunu anlatan e, bir e, hikayeyi sizlerle paylaşmak istiyorum izniniz olursa. İki tane ormancı e, görevi işte ormanlarda kurumuş, ölmeye yüz tutmuş, kesilmesi gereken ağaçları kesen iki ormancı arkadaşın hikayesidir bu. Kendilerine iki tane yan yana aynı boyutta arazi, üzerinde hemen hemen aynı kesilmesi gereken ağaç miktarı olan bir yer veriliyor. İkisine de diyorlar ki baltalarınızı alın ve atıyorum bir hafta içerisinde bu ağaçları, şu belirlediğimiz ağaçları kesin diyorlar. Fakat ormancılardan bir tanesi işkolik. Bir an önce sonuca gitmek isteyen, bir an önce hatta mümkünse bir hafta önceden bitirip yevmiyesini almak isteyen bir ormancı. Peki biz bunu nereden anlıyoruz? Sabahtan başlıyor, hiç durmuyor, çay kahve molası vermiyor, öğle yemeğini geciktiriyor, akşamleyin de mesaisi bitmesine rağmen evine gitmiyor, çoluğuyla çocuğuyla ailesiyle ilgilenmiyor. Fakat diğer ormancı biraz benim gibi keyfine düşkün, kahvaltısını yapıyor, güzelce besmele çekiyor, işine başlıyor. Arada bir çayı veya da kahvesi varsa kendine güzel bir kahve yapıyor ya da çay yapıyor. Öğlen yemeğini eşinin verdiği, Allah ne verdiyse bohçasından çıkarıp rızkını, Allah'ın verdiği rızkı yiyor ve akşamleyin de mesaisi atıyorum yedide bitiyorsa mesaisi bitince fazla da oyalanmayıp evine gidip güzel bir uyku çekip sevdikleriyle zaman geçiriyor. Peki sonunda ne oluyor biliyor musunuz? İkisi de aynı zamanda bitiriyor. Fakat bunun üzerine o işkolik ormancı e, hemen hemen aynı zamanda bitirmenin verdiği o öfkeyle diğer ormancıya, ya arkadaş biz seninle aynı anda başladık. Ben hiç durmadan ağacımı keserken sen arada kahve içiyordun. Öğle yemeğe geliyor, yemeğini yiyor, akşamları hiç ekstra mesai yapmadan evine gidiyor, dinleniyor ve ailenle zaman geçiriyordun. Peki ne oldu da biz seninle aynı anda bitirdik deyince işte benim gibi biraz keyfine düşkün o ormancı şöyle cevap veriyor. Sevgili kardeşim, bilirsin ki ne kadar ağaca sert darbeler vursak da buna kesmemizi sağlayan şey elimizdeki ağzı keskin olan baltadır.
Eğer baltamızı arada es vermez, dinlenmez, hem kendimizi hem baltamızı dinlendirmez. Yani bir başka deyişle ben dinlenirken arada bir baltamı da bileylemezsem bu ağaçlara ne kadar sert darbe vurursam vurayım elbette ki ağaçları hızlı kesemeyecektim. E peki sen ne yaptın? Hiç durmadın, kendine hiç zaman ayırmadın, dinlenmedin, soluklanmadın, eve gidip güzelce uyku çekmedin, sevdiklerine zaman ayırmadın ama fark ettin mi bilmiyorum ama işte sen de hemen hemen aynı sürede bitirdin. İşte bu hikayeyi sizlere anlatmamın sebebi kardeşlerim, koronavirüs sebebiyle çok durgunlaştığımız, durağanlaştığımız, evlerimizde kalmak zorunda olduğumuz bu günlerde kim bilir belki aramızda dört duvar bana dar geldi, kendimi hapishanede gibi hissediyorum deyip dönme dolap gibi dönerlerken e, bir anda bazıları da bunu fırsat bilip baltalarını bile eğiliyorlar. Yani kitap okuyorlar, kendini geliştiriyorlar, geçmişte okuyamadıkları makaleleri, köşe yazılarını okuyorlar. Belki de aynaların karşısına geçip konuşma kabiliyetlerini geliştirmek için, diksiyon gelişimi için aynaya bakarak konuşuyorlar. Belki yiyemedikleri yemeklerini gidip mutfaklarına yapıyor, yeni lezzetler deniyorlar. Belki de çok seyahat eden insanlardı, eşleriyle çocuklarıyla zaman geçirerek zamanın kıymetini anlıyorlar. Yani hangi alanda başarılı olmak isterseniz isteyin, hangi alanda, hangi alanda durmak isterseniz durun, ne yaparsanız yapın, eninde sonunda dinlenmek, zamana karşı sakin kalmak ve sakin kaldığınız zamanlarda da kendinizi işte kitap okumak gibi kendinizi geliştirmeye adamalısınız. Daha önce söylemiştim, Jim Rohn'un dediği gibi etrafındaki, çevresindekilerini geliştirenler para kazanır, kendisini geliştirenler zengin olur. Ama bir şartla, sabrederek ve emin ve sabit adımlarla, sapasağlam adımlarla giderek. Arkadaşlarım, sevgili kardeşlerim, bir videonun daha sonuna geldik. Müptedi Mustafa YouTube kanalında bu tür videoların devam etmesini istiyorsanız kanala abone olun, bildirimleri açın, çevrenize ve sevdiklerinize paylaşın. Biliyorsunuz video çekmesi benden, paylaşması, destek olması sizden. Bu arada Müptedi Mustafa'da çektiğim videoların altına yorum yapıyorsunuz, teşekkür ederim. Bunun dışında fikir vermek, bir konu önerisinde veyahut da bir kitap önerisinde bulunmak isteyenler varsa da Müptedi alt tire Mustafa Instagram hesabına da ulaşarak D M'den bana sorularınızı, önerilerinizi, eleştirilerinizi, kitap önerilerinizi de lütfen yapın. Ama YouTube'da da bir kural var. Videolarımızın altına da yorum yaparsanız çok sevinirim.
Yeni bir videoda, yani Allah nasip ederse Cuma günkü videoda, dini sohbetlerde görüşmek üzere. Sizleri emanetleri kaybolmayan Allah'a emanet ediyorum. Yeni bir videoda görüşelim inşallah. Sevgiler, saygılar.